E, abdominoplasti ameliyatı, yani karın estetiği ameliyatı, e, karın bölgesinde hamileliklerden sonra ortaya çıkmış olan sarkıklıkların, e, ciltte oluşmuş olan çatlakların ortadan kaldırıldığı, e, karın bölgesinin gerildiği bir ameliyat. Bu ameliyat şöyle yapılıyor. Yaklaşık olarak göbek deliğinin üzerindeki hattı düşünün. Buradan e, tüylü bölgenin başladığı hatta kadar olan bir kısmın arasındaki e, bozulmuş olan, hamilelikten sonra bozulmuş olan deri kısmı sanki böyle bir karpuz dilimi gibi kenarlara doğru devam edip tek parça olarak çıkartılıyor. Daha sonra bu cilt aşağı doğru, yani karın bölgesi aşağı doğru indiriliyor, karın bölgesi kapatılıyor. Eğer göbek deliği de bu şeyin içinde kaldıysa tekrar göbek deliği için yeni bir yer yapılıyor, o tekrar oluşturuluyor. Ve e, bütün karın bölgesine bu şekilde şekil verilmiş oluyor. Aynı zamanda da artık bozulmuş olan cilt oradan çıkartılmış oluyor. Ama bu ameliyatta görünmeyen asıl yapılan işlerden bir tanesi de karının orta hattında e, hani sporcularda böyle baklava baklava gözüken kaslar vardır. O kas gruplarının ortasında bir yırtık oluşuyor hamilelikler sırasında. Bu yırtığı da aynı zamanda e, onarma şansımız oluyor ki bu ameliyatın aslında en en önemli bölümlerinden bir tanesi. Bu şekilde karındaki öne doğru olan böyle bir bombeleşme, sarkıklık, e, iç bölgelerdeki gevşeklik de bu ameliyatta onarılmış oluyor. Aynı zamanda da cilt bölgesinin üst tarafına geliyorsunuz. Onu da yerine oturtuyorsunuz. Hem estetik olarak çok iyi oluyor, hem de karın kaslarını yerine oturttuğunuz için sağlık açısından da bir şeyler kazanmış oluyorsunuz. E, bu ameliyatın iki çeşidi var. Bunlardan bir tanesi normal full yapılan ameliyat. Diğeri de mini yapılan ameliyat. Yani mini abdominoplasti ameliyatı. E, mini abdominoplasti ameliyatı temel olarak daha az cildin çıkartıldığı, göbek deliğine çok fazla dokunulmayan, e, daha az problem olan hastalar için tercih ettiğimiz teknik.